Sosyal medyadan bir kardeşimizin paylaşmış olduğu İsrail'e giden ürünlerle ilgili, hani derler ya özrü kabahatinden büyük, dezenformasyonla mücadele etmekle görevli olduğunu iddia eden bir devlet kuruluşu, bunlar 2021 yılına ait görüntüler gibi hakikate aykırı bir beyanda bulundu. Hadi diyelim ki sizin dediğiniz doğru, bu 2021 yılına ait. Peki İsrail 7 Ekim'de mi zalimleşti? 7 Ekim'de mi terörist oldu? İsrail 75 yıldır terörist ve 75 yıldır zalim. Sizin aklınız yeni mi başınıza geliyor? 2021'de İsrail kaç Filistinli kardeşimizi katletti? Siz normalleşme çabaları altında İsrail gazını görüp avuçlarınızı ovuştururken Filistinli kardeşlerimiz maalesef hayatlarını kaybetmeye, hastaneler bombalanmaya, çocuklar, yaşlılar ölmeye devam ediyor. Siz BOP'a eş başkanlık yaparsanız elbette bugün olan biteni sadece seyredersiniz. Siz şahsiyetli dış politika deyince sadece kürsülerde efelenmeyi anlarsanız, kürsülerden inince önünüze ne konulursa elbette ona imza atarsınız.